Battal Gazi bu kaleyi almak için can verdi. Bu iddia boşuna söylenmiyor. Çünkü burası şehrin ortasında yükselen bir kaya. Bu kaleyi alan her yere hakim oluyor. O zaman hızlıca soralım, bu kale bu kadar yükseğe nasıl yapıldı? Neden bu kadar önemliydi? Böyle bir yere nasıl saldırılır? Ve en zor soru, bu kale nasıl düşer? Bu videoda efsaneyi ve gerçeği ayırarak bu dört sorunun cevabını adım adım bulacağız. Afyonkarahisar Kalesi şehrin ortasında yükselen sönmüş dev bir volkanik kaya. Yerden yaklaşık 226 metre. Kaleden baktığında bütün düzlükler ve yollar üzerinde hakimiyet kurarsın. Bu hakimiyet, geçmişte şehrin güvenliği ve yönetimi için büyük bir üstünlüktü. Buraya çıkmak günümüzde bile kolay değil. Bugün merdivenlerle çıkılıyor, yaklaşık 700 basamak deniyor. Daha çıkarken bile insan şunu hissediyor. Buraya saldıran biri savaş başlamadan yorulur. Savunma burada yalnız surla yapılmaz. Yükseklik ve kaya savunmanın kendisidir. Ama bir şey daha var. Böyle bir yerde savunma yapan taraf köşeye sıkışmış sayılmaz mı? Çünkü kuşatma dediğin şey bazen saatler sürmez, günler, hatta aylar sürer. Yiyeceği bir şekilde stoklarsın. Peki su? Bu 226 metrelik kayanın üstünde su en büyük problem değil mi? Değil. Çünkü bu kale yapılırken bu da düşünülmüş, sarnıçlar yapılmış, yağmur suyu toplanıyor, depolanıyor, kuşatma uzadığında içeride hayatın devam edebilmesi en baştan planlanmış. Bu detay bize şunu gösteriyor. Afyonkarahisar Kalesi, hakimiyet kurmak için seçilmiş bir yer. Aynı zamanda kuşatmaya dayanmak için hazırlanmış bir yer. Ve şimdi ilk soruya giriyoruz. Bu kale bu kadar yükseğe nasıl yapıldı? İlk bakışta insanın kafası şuna takılır. Bu kadar yükseğe taş nasıl taşındı? O çağın şartlarında burası nasıl bir şantiyeye dönüştürüldü? Buradaki sır şu, 226 metrelik yükseklik, insanların sıfırdan inşa ettiği bir yükseklik değil. Kaya zaten doğal bir kule gibi yükseliyor. İnsanların yaptığı şey, bu dev kayanın tepesini adım adım kaleye çevirmek. Surlar, burçlar, iç kısımlar, sarnıçlar. Doğa burada kaleyi kurmuş gibi, insan eli ise onu güçlendirmiş. Bu yüzden Afyonkarahisar Kalesi iki parçanın birleşimi gibi durur. Birincisi doğanın yaptığı kale, kaya. İkincisi insanın yaptığı kale, tahkimat. Peki yine de o duvar taşları yukarı nasıl çıktı? Bunu mucize diye düşünme, bir şantiye gibi düşün. O dönem kalelerinde amaç her şeyi dev bloklar halinde taşımak değildir. Duvarın dış yüzünde daha düzgün taşlar kullanılır, iç kısım daha küçük taşlarla ve dolgu ile tamamlanır. Böylece duvar yükselir, yapı sağlamlaşır, yukarı taşıma işi de mümkün hale gelir. Taşıma işi tamamen organizasyonla yürür, malzeme aşağıda hazırlanır, uygun noktalarda biriktirilir, sonra yukarı aşama aşama çıkarılır.
Halatlarla ve insan gücüyle çalışan kaldırma düzenekleriyle yükler yukarı çekilir. Bu iş hızlı değil ama yapılabilir. Zaten bu kaleyi güçlü yapan şey de burada gizlidir. Sabırla kurulmuş bir savunma ve asıl zeka şu, gösteriş değil savunma. Kaya zaten yüksektir. Sen o yüksekliği sisteme çevirirsin. Yaklaşmayı zorlaştırırsın, gözetlemeyi güçlendirirsin, içeride dayanmayı planlarsın. Sarnıç da tam bunun parçasıdır. Sadece savaşmayacağız, gerekirse bekleyeceğiz. İşte bu yüzden Afyonkarahisar Kalesi yüzyıllardır aynı duyguyu verir. Burası kolay alınmaz. Bu kaleyi önemli yapan şey sadece yüksekliği değil, konumu ve hakimiyet alanı. Afyon bir geçiş noktası. JDV kalemden baktığında düzlükler ve yollar üzerinde hakimiyet kurarsın. Bu da yaklaşanı önceden görmeyi, hareketi kontrol etmeyi ve bölgeyi elde tutmayı kolaylaştırır. Bir de şu gerçek var. Kale her zaman büyük ordu kapıya dayandı. Günleri için tutulmaz. Bazı dönemler zamanın eşkıyaları kervanların yolunu keser, düzen bozulur, devlete olan güven sarsılır. İşte o günlerde kale, devletin buradayım dediği mühür olur. Böyle bir kavşakta bu mühür daha da önem kazanır. Battal Gazi bu kaleyi almak için can verdi. Sözü de bu kalenin zihinlerdeki ağırlığını gösterir. Halk dilinde Battal Gazi'nin burada savaşırken üzerine taş düşmesiyle vefat ettiğine dair söylentiler anlatılır. Bu anlatının destan tarafı güçlüdür. Çünkü böyle görkemli ve zor bir kaya, halk hafızasında büyük mücadelelerin sahnesi gibi yer eder. Ama işin tarihi tarafında da bir bağ var. Tarihi kaynaklarda Battal Gazi, Abdullah el-Battal adıyla, Emevilerin Anadolu akınlarında ün kazanmış bir komutan olarak geçiyor. Ölüm tarihi de 730'lar 740'lar civarı veriliyor ve özellikle Akroinon mevkiinde şehit düşmüş olmasının kuvvetle muhtemel olduğu belirtiliyor. 740'taki Akroinon Muharebesi de kaynaklarda bugünkü Afyon civarı olarak konumlanıyor. Bu muharebede Arap tarafındaki komutanlar arasında Abdullah el-Battal ismi anılıyor. Yani kale kısmı halk anlatısında büyümüş olabilir ama Battal Gazi adının Afyon çevresine bağlanması tamamen havadan değil, tarihi bağ, Afyon civarındaki Akroinon Muharebesi üzerinden kurulabiliyor. Afyonkarahisar gibi kaya kalelerine saldırı düz ovadaki kalelere benzemez. Burada savaş surun önünde başlamaz. Yola çıktığın anda başlar. Çünkü bu kaleye yaklaşmak bile başlı başına bir mücadeledir. Daha ilk adımda şunu hissedersin: bu kaya saldırana gel demez, yorul der. Dik tırmanış, daralan nefes, ağırlaşan bacak. Üstünde zırhın, elinde silahın, sırtında yükün varsa bu yokuş daha da acımasız olur. Savunan taraf ise yukarıda bekler. Yani saldıran Daha savaş pozisyonuna girmeden önce enerji kaybeder. Ve burada çok kritik bir gerçek devreye girer. Yukarıdan atılan bir taşın, aşağıdan atılan bir taşa göre avantajı vardır. Yer çekimi bile savunanın tarafındadır. Yukarıdan gelen her şey daha hızlı, daha ağır, daha tehlikeli olur. Bu yüzden bu tür kalelerde saldırı cesaret kadar hesap işidir. Bu noktada insanın aklına şu gelir: Peki o zaman duvara yüklenip bitirmek en iyi yol değil mi? Genelde değil. Çünkü bu tür kalelerde yaklaşmak pahalıdır. Yaklaşma pahalıysa her deneme pahalıdır. O yüzden kuşatma savaşında asıl hedef çoğu zaman suru yıkmak değil, içerideki dayanma gücünü kırmaktır. Kuşatma dediğin şey zamanla oynanan bir oyundur. Dışarıyla bağlantıyı kesersin, içeriye yardım girmesini istersin. Erzak azalır, moral düşer. Savunanın en büyük gücü yükseklikse, saldıranın en büyük silahı zamandır. Ve burada su erzak hesabı tekrar kendini hatırlatır. Sarnıçlar büyük avantajdır, evet, ama kuşatma uzadıkça her avantaj bir gün yetmiyor demeye başlar. Su yönetimi bozulursa içeride huzursuzluk çıkar. Erzak planı aksarsa tartışma büyür. Bir yerde duvarlar sağlam kalır ama içerideki düzen sarsılır. Bir de işin psikolojik tarafı var. Kaya kalelerinde çoğu zaman sonucu belirleyen şey kılıçtan önce sinirdir. Çünkü dik yokuşta, kaygan bir noktada bir anlık panikte yapılan hata affetmez. Savaşın ortasında bir adımın kayması bile felaket getirir. Bu yüzden saldıran tarafın düzeni bozuldu mu, o bozulma büyür. Saldıran komutan bu yüzden iki yolu aynı anda düşünür. Bir yandan nereden yaklaşılır, nereden baskı kurulur der. Öte yandan içeridekiler ne zaman yorulur, ne zaman karar verir hesabını yapar. Bazen kale duvara yüklenerek değil, yalnız bırakılarak alınır. Şehri ve yolları tutarsın, giriş çıkışı kesersin. Kaya ne kadar güçlü olursa olsun, dışarıyla bağı kopunca içerideki hesap başlar. Erzak, su, moral ve en sonunda karar. İşte bu tür kalelerde saldırının özü budur. Yokuş yorar, zaman sıkıştırır. Son hamleyi karar belirler. Afyonkarahisar gibi kaya kalelerinde düşüş çoğu zaman surun yıkılmasıyla başlamaz. Çünkü burada sur kadar güçlü olan şey yükseklik ve erişim zorluğu. Böyle kalelerde asıl savaş taşla değil, şartlarla yapılır. Kuşatma uzadıkça içeride üç şey aynı anda baskı kurar. Erzak, su, moral. Yiyecek bir şekilde idare edilir. Pay küçülür, disiplin artar, herkes aynı hesabın içine girer.
Ama günler uzadıkça yemek sadece karın doyurmak olmaktan çıkar. Zihni yoran bir şeye dönüşür. İnsanlar açlıktan çok belirsizlikten yorulur. Ne kadar daha sürecek? Sorusu her gün biraz daha ağırlaşır. Su ise bambaşka bir meseledir. Sarnıç büyük avantajdır. Yağmur suyunu toplarsın, depolarsın. Ama kuşatma uzadıkça su sadece içmek değildir. Yemek, temizlik, yaralar, hastalık, hepsi suya bakar. Bu yüzden mesele bir noktadan sonra su var mı olmaktan çıkar, su yetiyor mu, doğru yönetiliyor mu, adil dağıtılıyor mu haline gelir. Ve suyla ilgili en küçük kriz içerideki düzeni çok hızlı sarsar. Moral kısmı ise çoğu zaman en yıkıcı olanıdır. Yardım geliyor umudu içerideki düzeni ayakta tutar. Ama yardım gelmezse, günler geçer de bir işaret görünmezse içeride bir cümle dolaşmaya başlar. Bizi unuttular. İşte o cümle yayıldığı anda kale düşmanla değil, kendi içiyle savaşmaya başlar. Tartışma büyür, disiplin gevşer, kararlar sorgulanır. Bu da savunmanın görünmeyen çatlağıdır. Bu noktadan sonra kaleler genelde iki şekilde düşer. 1. Pazarlıkla teslim, komutanın önüne tek bir hesap gelir. Bu kayayı tutmanın bedeli artık değerini aştı mı? Eğer aştıysa şartlı bir teslim konuşulur. Bu her zaman korku değildir. Bazen soğuk bir gerçekçiliktir. İçeride yaralı vardır, yorgun vardır, hastalık başlar. Komutan bazı anlarda taşı tutmak ile insanı korumak arasında kalır. Ve tarih o kararları çoğu zaman tek kelimeyle yazar, teslim. Oysa içerideki ağırlığı bambaşkadır. 2. İçten çözülme, uzayan kuşatma hata üretir. Kaya kalelerinde küçük hata büyük sonuç doğurur. Bir nöbetin aksaması, bir panik anı, yanlış zamanda açılan bir kapı, içeriden bilgi sızması, kolay alınmaz denen yer bir anda savunulamaz hale gelebilir. Çünkü savunma, duvardan önce düzen demektir. Düzen bozulursa taş tek başına kalır. Bu yüzden Afyonkarahisar gibi kaleler taşla değil, çoğu zaman zamanla düşer. Önce plan zorlanır, sonra düzen sarsılır, en sonda karar verilir. Ve başa dönünce Battal Gazi anlatılarının niye bu kadar güçlü olduğunu daha iyi anlarsın. Böyle bir kayaya saldırmak da, böyle bir kayada dayanmak da ağır bedel ister. Halk hafızası bu bedeli büyük isimlerle anlatmayı sever. Çünkü bu kayayı sıradan bir savaşla açıklamak kolay değildir. Kapanış plus, güncel not plus, koruma çağrısı. Bugün bile bu kaleye çıkmak kolay değil. Yaklaşık 701 basamak deniyor. Bu yüzden kaleye erişimi kolaylaştırmak için teleferik fikri projesi de yıllardır gündemde ve yerel yönetim kaynaklarında yer alıyor. Ama bir ricam var. Tarihi yerlerimizin en büyük düşmanı bazen zaman değil biz olabiliyoruz. Kalede görülen isimler, yazılar, çizikler, iz bırakmak gibi görünüyor ama gerçekte yapılan şey, bu taşlara zarar vermek. Bu taşlar bizim adımızı değil, tarihimizin izini taşımalı. Giderseniz lütfen sadece manzarayı değil emaneti de görün. Fotoğraf çekelim, hatıra biriktirelim ama taşa imza atmayalım. Videoyu beğendiysen beğenmeyi unutma. Yorumlara da şunu yaz. Sence bir kaya kalesini en çok ne düşürür? Su mu, erzak mı, moral mi? Yeni videolarda görüşürüz.